Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, lütfen öncelikle kanalı abone olun ve lütfen bunu özellikle söylüyorum, atlamadan videoları izleyin ki kazanç sistemlerini anlayın. Yani düzgün şekilde eğer takip ederseniz, videoyu tamamını izlerseniz ve aynı şekilde abone olup beğeni atarsanız ve sadece teşekkürler yorumu yaparsanız, bunları söylediğim yani en fazla sizin bir dakikanızı alır veya almaz. Bu kadar basit. Bunu yaptığınız sürece de her zaman güzel kazançlarla devam eder kanal. Bunu tekrardan söylüyorum. Üyelerin tahminlerinden de paylaşıyorum. Topluluk bölümüne de aynı şekilde attım. 3.5 üst Çılgın X1 üyeliğinden tahminde zaten ilk tercihimiz 3.5 üstü. O da zaten geldi. Onun dışında da zaten video paylaşımında sizlere kupon paylaşımı yaptım. Onda da güzel kazanç sağlandı. Şimdi kazançların devamı için ve güzel paylaşımın devamı için her zaman söylüyorum. Düzenli şekilde izleyeceksiniz. Düzenli şekilde beğeni atacaksınız. Atlamadan dinleyeceksiniz. Saatlerce video zaten dinlemiyorsunuz. En fazla 15-20 dakikalık videolarımız var. Zaten biliyorsunuz ki her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini, gerçek olduğunu kontrol edebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Bir arkadaşımız yorum atmış. Demiş ki hocam siz mahsusdan 2-3 gün 4 gün neyse başka başka tahminleri atıyorsunuz. Ondan sonra güzel paylaşım yapıyorsunuz diye. Ondan sonra bilerek mi yapıyorsunuz diye. Aslında çok doğru bir şey söylemiş. Çünkü kim ak, kim kara, kim takip ediyor, kim takip etmiyor hem kanalda da gözükmüş oluyor. 2 gün örneğin güzel paylaşım yapılmadığı zaman ne oluyor? Enerji düşüyor ve kanalda da fazla kişi kanala girmiyor. Bunun nedeni de zaten paylaşımlarla alakalı. İşte burada da kanalı gerçekten takip edenler ortaya çıkmış oluyor. Bakıyorsunuz ki sadece takip edenler kazanıyor. Benim de zaten istediğim o, sadece düzgün şekilde takip edenler kazansın. Onun dışındakiler zaten hiç kanala bile şu anda bile düzgün takip etmiyorsanız hiç kanala bile girmeyin. Gerek yok arkadaşlar. Başka kanala gidebilirsiniz. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir sistem bulamazsınız. Bu kadar kazanç sağlayan hiçbir şekilde hiçbir kanal, hiçbir dünyada uygulama dahil yok. Bunu her seferinde söylüyorum. Her zaman kazanmak için heyecanlı tahminler çok ciddi kazançlar sağlıyor. Burada Heyecanlı Tahminler kanalında da yani takip edebilirsiniz. Bazı ahmaklar var. Herkesten özür dileyerek söylüyorum. Bazı kişiler var. Örneğin bizim kuponlarımıza sahip çıkanlar var. İşte yani Örneğin dün olasılık kombinasyon kuponlarını attım. 4 tane, 5 taneden pardon 6 tane. 6 tane gelen oldu. 6 tanenin 6'sına da bir tanesi mesela yazmış. İşte 4 saat evvel bu kuponları ben işte Nesine'de gördüm diye. Ama işte onlar ahmak. Neden ahmak? Çünkü bakmıyor. Video dakikasına bir bak, saatine bak. Bir gün önce paylaşılmış, geceden paylaşılmış video. 4 saat önceden gördüm diye işte oradaki paylaşımları paylaştığınız gibi diye bir şey yazmış. Yani böyle insanlar da var. Neyse arkadaşlar, şimdi iddaada yine dün bahsettiğim gibi çok ciddi değişiklikler söz konusu. Ne kadar değiştirirlerse değiştirsin ben yine bir çözümü bulup sizlere en iyi hizmeti, üyelere de en iyi hizmeti veriyorum. En iyi şekilde de devam etmek için, güzel şekilde devam etmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Tabii ki her gün kazanç sağlaması için ne var arkadaşlar? Çılgın X1 üyeliğimiz var. Onda da zaten inanılmaz kazançlarla aynı şekilde aynı hızda devam ediyoruz. Bazen ne oluyor? Bazen olmuyor. Neden olmuyor? Bazen de şikeli maçlara denk geliyor. Şikeli maçlarda da zaten elimizden gelecek hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapamayız. Bir bakmışsınız 3 tane penaltı kaçıyor. Bir bakmışsınız 4 tane golü vermiyorlar. Bir bakmışsınız ki hiçbir şey olmuyor. 0-0 bitiyor. Bunları da zaten biliyorsunuz ki elimizden gelen hiçbir şey yok. Her gün şike olmaz. Onu da söylüyorum. Her zaman da şike olmaz. Bunun da bilincinde olmak lazım. Her zaman kazanıyoruz mu? Kazanıyoruz. Önemli olan da zaten budur. Ve önemli olan büyük, yüksek ve kazançtır. Ve her zaman da zaten bunu burada başardık. Yine dün üyeler dahil herkes güzel kazançlar sağladı. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Genel olarak iddaada çok büyük değişiklik sağlandı. Dikkat edin oynarken ne oynuyorsanız oynayın, çok dikkat edin. Çünkü artık normal oynadığınız kuponlar dahil her şey artık takip ediliyor. Yapay zekayla, ona göre de artık veri sağlayıcıyla bunu tek tek güncelleyecekler ve kişiye özel yapacaklar. O artık ne kadar kazanıyorsunuz onu bile nereden baksanız yarıya indirmeye hedefleri var. Bunu da sizlere özel bilgi olarak söylüyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle burası Kazanç Sistemi kanalı. Her zaman söylediğim gibi ben de bir veri bilimciyim. Maç yorumcusu değilim arkadaşlar. Matematiksel yöntemle bu çalışmalar hazırlanıyor. Milyonlarca kazanç sağlıyoruz. Geçmiş videolardan kontrol edebilirsiniz. Binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Küçük oranlarla işimiz yok. Küçük paralarla da işimiz yok. Biz yüksek ve büyük kazanç hedefimiz var. Üyelere de aynı hedefi her zaman kazandırma çabamız var. Bunu da her zaman zaten başardık. Tahminleri, maçları görüyorsunuz.
Kazançları da görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bugün yine olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz var arkadaşlar. Dün yine güzel kazanç sağladık. Bugün de inşallah dünkü gibi güzel kazanç hedefimiz var. Bundan sonra her gün hedefimiz öyle olacak. Tabii ki sizler düzgün beğeni atarsanız, videonun tamamını izlerseniz, yani sadece bir teşekkürler yazmak zor değil. Bir yorum atarsanız her şey düzgün şekilde devam eder. Topluluk bölümünde takip edin arkadaşlar. Topluluk bölümünde resimli paylaşım yapıyoruz dünkü gibi. Orada da haberdar olmak için isterseniz bildirim gelmiyor. Haberdar olmak isterseniz de Instagram'ı takip edin arkadaşlar. Açıklama kısmında iki kanalın da linki var. Bu arada iki kanalda abone olun. Burada paylaşım olmazsa diğer kanalda oluyor biliyorsunuz ki arkadaşlar. İki kanaldan da takip etmiş olursunuz. Topluluk bölümünde de paylaşım yapıldığı zaman Instagram'dan hikayeye atıyoruz. Paylaşım oldu diyoruz. Video paylaşım olduğu zaman da paylaşım oldu diyoruz. Oradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. En azından paylaşım olduğu zaman da hemen bakabilirsiniz. Şimdi bugün için yine olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz var arkadaşlar. Olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz ne oluyor? Şöyle oluyor. Belli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Bilmeyenler için nasıl oynuyorsunuz arkadaşlar? 2 saat bir farklı oynuyorsunuz. Her seçtiğinizin bir tanesi farklı olacak şekilde kombine ediyorsunuz arkadaşlar. Bütün maçların tamamını kullanarak 8 tane maçımız var bugün. 8 tane maçı 2 tane seçiyorsunuz. Bir tane farklı olacak şekilde 2 tane seçiyorsunuz. Bir tane farklı olacak şekilde devam ediyorsunuz. Bu şekilde oynuyorsunuz. Canlı olarak da tek tek de değerlendirme yapın arkadaşlar. Bunu da tekrardan ilave olarak söylüyorum. Kombinasyonları bütçenize göre yapın. Tavsiye miktarı 2000 TL. İsterseniz siz daha düşük miktarlarda oynayabilirsiniz. Biz her zaman büyük kazanç hedefiyle yaklaşıyoruz. Burada zaten her seferinde başarıyoruz. İki gün ne yaptım arkadaşlar? İki gün sizler için özel kupon yaparak, olası kombinasyonu anlamayanlar için kupon yaparak sizlerle de paylaştım iki gün. Bugün normal tahminleri sizlere ileteceğim. Bu arada arkadaşlar özel kampanya yaptım. Biliyorsunuz ki özel kampanya yaptım. Kısaca onu da söyleyeyim. Ondan sonra tahminlere de hemen geçelim. Kampanya yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yılbaşında da kampanya yapmıştım. Nereden baksanız bir aya yakın herkese üyelik almıştım. Herkese de yine yılbaşına güzel girsin diye güzel kazançlar sağlatmıştık. Yine aynı şekilde bayram içinde herkes için de özel kampanya yaptım. Yeni üyelik açtım arkadaşlar. Yeni üyelikte nedir? Yeni üyelikte arkadaşlar bir veya iki kupon gönderim yapılıyor. Zaten günlük olarak işte bütçenize göre oynuyorsunuz. Günlük o günü kapatıyorsunuz. Başka bahis yapmıyorsunuz. Yani günlük kazanç sağlayarak bayrama kadar da Ve paranızı biriktirmiş olursunuz arkadaşlar. Oranla alakalı herhangi bir şey yok. Yani oranı zaten bilgilendirme yapıyoruz. Ona göre bilgilendirmeye göre oynuyorsunuz. Oran yani çok büyük oranlar beklemeyin. Normal tahminler. Çünkü en yüksek çıkan tahminler gönderiliyor arkadaşlar. En yüksek çıkana oynuyorsunuz. Zaten o gün sizler için o günün kazancı olmuş oluyor. Zaten yeterli olacak. Bunun için de özel yaptım. Özel üyelik yaptım arkadaşlar. Bunun için de değerlendirme yapabilirsiniz. Bunu da bayramın 3. güne yani son gününe kadar devam edecek bir üyelik. Haftalık da değil arkadaşlar. Bunu özel yapıyorum. Bayramın bitimine kadar özel bir üyelik yaptım. Haftalık yerine bayramın sonuna kadar rahat bir şekilde devam edeceğiniz, rahat bir şekilde ister katlama yapın, ister günlük. Tabii ki her zaman söylüyorum, günlük bassanız her zaman sizin için daha iyi. Yani istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar 7500 TL'den özel üyelik yararlanabilirsiniz. Bayramı özel yaptım. Her zaten biliyorsunuz ki yılbaşında yapıyorum, işte bayramlarda yapıyorum, özel günlerde yapıyorum. Elimden geldiği kadar her zaman sizlere yardımcı oluyorum. Bu sistemde özel en yüksek çıkanı atıyorum arkadaşlar. En yüksek çıkan tahmini atıyorum. Ona göre de istediğiniz gibi oynuyorsunuz. Canlıdan da oynayabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar. Hani nasıl bir tane maçı bir bakıyorsunuz ki bir tane maçtan biz işte bir 20 bin kazanıyoruz, 60 bin, 70 bin kazanıyoruz. Topluluk bölümünden bakabilirsiniz. Bunda bunun gibi arkadaşlar tamamen değerlendirme ile alakalı. İstediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz. 7500 TL'den üyeliğe geçebilirsiniz arkadaşlar. Bayramın son gününe kadar devam edecek özel üyelik. Buradan bahsettiğim gibi değerlendirme yaptığınız sürece de her zaman, dinlediğiniz sürece de her zaman kazanırsınız. Değerli arkadaşlar, bu sistemin dışında, özel sistemin dışında biliyorsunuz ki sizlere de dün topluluk bölümünde paylaştığım Çılgın X1 üyeliğimiz var. Çılgın X1 üyeliğimiz arkadaşlar haftalık 20.000 TL. O da arkadaşlar başlangıç 10.000 TL ödeme yapıyorsunuz. 10.000 TL'de ilk gün kazançtan şeklinde devam ediyorsunuz arkadaşlar sisteme. Bunda da arkadaşlar 3 ila 10 arası kupon gönderiliyor. Bunda yüksek oranlı kuponlar oluyor. Onun dışında da canlı bahis gönderimi yapılıyor. Basketbol, normal futbol canlı bahisi gönderimi yapılıyor. Haftalık bahsettiğim bir Çılgın X1 seviye 1 20.000 TL, 10.000 ödeme, 10.000 de ilk gün kazançtan şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Onun dışında seviye 2 var Çılgın X1'in seviye 2'si arkadaşlar. Onda da 3 ila 5 kupon arası gönderim yapılıyor. Bunda da yüksek oranlı skorlar, ilk yarı MS'ler çıktığı zaman gönderiliyor. Seviye 1'de de aynı şekilde. Bu da arkadaşlar haftalık 10.000 TL. Bunda da 5.000 ödeme yapıyorsunuz. 5.000 TL'de ilk kazançtan şeklinde sistemi devam ettiriyorsunuz. Zaten aylardır sizlere nereden baksanız 3 aya yaklaşacağız. 3 aydır ciddi şekilde kazanç sağlattık herkese. Hem burası olsun hem üyeler olsun çok ciddi kazançlar sağlandı.
Çılgın X1'in seviye 2'si de haftalık bahsettiğim gibi 10.000 TL arkadaşlar, 5.000 TL ödeme, 5.000 TL'de ilk kazançtan şeklinde yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar bunun dışında biliyorsunuz ki sizlerle de 3 gündür paylaştığım olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz var. O da 15 ila 25 kupon arası çıkıyor. Ona da bütçenize göre oynuyorsunuz. O da haftalık 15.000 TL'den kampanya olarak yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bütçenize 100 TL'den de yapabilirsiniz. 250 TL'den de 1000 TL'den de artırarak da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kazançları zaten görüyorsunuz. Son olarak arkadaşlar çılgın oranımız var. Çılgın oranda biliyorsunuz ki 15 ila 60 kupon arası hafta sonunda nereden baksanız o kadar kupon çıkıyor. 20 TL ile 100 TL arası oynuyorsunuz. Bütün gönderilen tahminlerin tamamı yüksek oranlı 20 TL ile 100 TL arası gönderiyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar hedefe ulaşıyorsunuz. Biliyorsunuz ki daha yeni 2 milyon üzeri kişi başı kazanç sağlattık. Bu arada şeyi soran var. Çılgın X1 seviye 1'de 800 bin üzeri kazanç sağlattık. Geçen hafta nasıl oldu diyen var. Şimdi arkadaşlar o nasıl oldu? MS 3.5 üst 3 tane attık. 3 tane MS 3.5 üst tahmininde ki herkes 7500 TL tavsiye miktarı yaptım. 7500 tavsiye miktarı 800 bin üzeri kazanç sağladı. Kuponları da herkese söyledim. Tek tek oynayın. Basın bütçeyi vergiyi aşmasın diye çoğu kişi de o şekilde oynadı. O şekilde kazandı. Zaten her videoda bahsediyorum. Artık küçük oranları tamamen kaldıracağım. Tamamen büyük oran odaklı devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar çılgın orandan da bahsettim. Çılgın oranda haftalık 40.000 TL'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bunda da biliyorsunuz ki çok büyük kazançlar yapmaya devam ediyoruz. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz arkadaşlar. O an üye olacaksınız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Zaten soracağınız bir şey yok. Binlerce videomuz var. Daha dün güzel kazanç sağladık. 3 gün evvel güzel kazanç sağladık. Bütün videolara bakabilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Dünyanın en büyük günahı birisinin hakkına girmek, işte birisinin arkasından konuşmak, birisine yalan atmak. En büyük suç budur. Daha kanala gelir gelmez bu kupon sahte, bu kupon şöyle, bu kupon böyle diyen kişilerin çoğu da üye olmuştur. Bazı kanallar da var. İşte hocam bu kupon şurada oynandı, acaba başkasından mı geldi diyen var. Ve biz o kuponu bir gün önceden gece üyelere attık. Çünkü neden? Biz zaten üyelere 12 ile 6 arası gönderiyoruz. Kuponu burada da paylaşıyoruz. Burada paylaştığımız halde kuponlar benim diyen kişiler oluyor. Tabii çılgın oran kuponlarından bahsediyorum. Şimdi çılgın oran kuponları yüksek oranlı olduğu için herkes kafasına göre sahipleniyor. Yani bu kadar üye var. Herkes her yerde oynuyor. Herkes her yerde de paylaşıyor. Bunun önüne geçmemiz imkansız. Bu nedenle de Kimsenin hakkına girmeyin. En azından takip edin, görün nedir ne değildir, ne paylaşılıyor, ne kazanılıyor, nasıl oluyor, kazanç sistemleri nasıl. En azından takip ettikçe de yavaş yavaş anlarsınız. Ona göre de karar verirsiniz üye olmak için. Değerli arkadaşlar, bahsettiğim gibi açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. O an üye olacaksınız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapıyoruz. Bilgilendirmeden sonra tahmininiz gönderiliyor. Ondan sonraki tahminlerde gece 12 ile 6 arası herkese aynı anda gönderim sağlanıyor arkadaşlar. Oynamaya başlıyorsunuz. Gönderilen dışında da bahis yapmıyorsunuz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Kazanç sistemlerimiz. Şimdi arkadaşlar bugün için olasılık kombinasyon 8 tane maçımız var. Bu 8 tane maçı <laughs> dilediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz. Olasılık kombinasyon belirli sayıdaki maçı birbirine kombine etmek anlamına geliyor. Her kombine yaptığınızda 2 tane seçiyorsunuz. Bir tane farklı olacak şekilde bütün maçların tamamını kullanarak seçerek her seçtiğiniz maçın bir tanesi farklı olacak şekilde kombine ediyorsunuz arkadaşlar. İster tek çift yöntemiyle, ister yukarıdan aşağıya, ister çapraz, nasıl isterseniz. En azından bilmiyorsanız kombinasyon nasıl yapacağını internetten en azından bilgi sahibi olun, yazın, karar verin, ona göre yapın. Hiçbir şey bilmiyorsanız arkadaşlar nasıl yapacağım demezsiniz en azından. Elinizde internet var, bu kadar gelişmiş bir sistemdeyiz. Bunun dışında dörtlü kombinasyon da aynı şekilde 3 tanesini seçiyorsunuz. Bir tane farklı olacak şekilde kombinasyon yapabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda 8 tane tahminimiz var. Tahminleri sizlere şimdi söylüyorum. Arkadaşlar ilk tahminimiz Japonya karşılaşması 13.23'te karşılaşıyor. 3.5 üst. İkinci karşılaşma Union Berlin karşılaşması 14'te. O da ilk yarı bir karşılaşması arkadaşlar. Üçüncü tahmin Güney Kore karşılaşması 2.5 alt saat 14'te. Diğer karşılaşma Hong Kong karşılaşma ilk yarı 2 15'te. Diğer karşılaşma Romanya karşılaşması arkadaşlar. Romanya U20 İtalya ile karşılaşıyor. İtalya U20 ile 19'da. O da 2.5 alt karşılaşması. Gürcistan karşılaşması arkadaşlar saat 8'de. O da ilk yarı 0.5 üst arkadaşlar. İlk tahminimiz bu. Düşük olan tahminimiz. Başka da düşük oranlı bir tane daha var. Evet, Birleşik Arap Emirlikleri arkadaşlar. O da 21'de. O da 2.5 üst tahmini. İkinci az oranlı tahminimiz de bu. Onun dışında bütün maçların tamamı yüksek oranlı. Genelde biliyorsunuz küçük oranları vermiyorum. İkisinde 1.40 1.45 oranı var. Diğer tahmin arkadaşlar Umman karşılaşması Malezya ile, bu da sürpriz karşılaşma arkadaşlar. Maç sonucu buna 2 diyorum. Umman yenilir. Toplamda 8 tane tahmin verdim. Bahsettiğim gibi kombinasyon yaparak oynayın. Hepsi bir yapmayın. Her seferinde bunu söylüyorum. Hepsi bir yapıyorsanız bile sistem 7-8 misli yapın arkadaşlar. Şu an mesela sistem 7-8 misli 9900 tavsiye miktarı 1 milyona yakın kazanç veriyor. Gelirse 7 tanesinin misli değeri 1100 misli yapıyor. 7 tanesinin misli değerini kazanmış oluruz. Onun dışında 8 gelirse de tamamı kazanmış olur. Tabii ki düz olarak da ufak bir meblağ oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bahsettiğim gibi bu şekilde oynadığınız sürece, kombinasyon yaptığınız sürece her zaman kazanırsınız. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. İki kanalın da linki açıklama kısmında var. Bahsettiğim gibi iki kanalı da takip edin. Buradan paylaşım olmazsa diğer kanaldan paylaşım yapıyoruz. Topluluk bölümünü takip etmeyi lütfen unutmayın. Her zaman bahsediyorum, oradan da paylaşım yapıyoruz. En azından Instagram'ı da takip ederseniz oradan da topluluk bölümünün ve video paylaşımları oldu diye oradan da bilgilendirme yapıyoruz. Oradan da en azından çabuk ulaşmış olursunuz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.